Selamünaleyküm. Hepinize merhaba krallar, kraliçeler. Bugün milli <laughs> oynadığım, her zaman oynadığım oyun işte. İyi pizza, güzel pizza. Kanala abone olup like atıp ve bildirimleri de açarsanız çok güzel olur. Bir de videoları beğenmiyorsanız yani hakaretsiz bir dilde diyebilirsiniz ya da oyun da önerebilirsiniz. Yani aklıma oyun gelmiyor çünkü Android'de güzel oyunlar yok ki. PUBG var. PUBG'de benim telefon adam gibi kaldırmaz. Aha. Aha. Batmış da adamı. Nasıl veriyor? Ne? Enginar kalpli. Yoksa pişman olsun. Yürü. Senle nereden dost olacağım? Hırsız seni. Allah'ın manyağı. Zeytinli ve sucuklu. Güzel ya, ben bu oyunu seviyorum. Ya bu arada güzel bir oyun önerir misiniz oynayayım? Abone olup like atıp da yorum yaparsanız da baya güzel olur biliyor musunuz? Yani bir hedefimiz şu anlık 5 abone. 2'deyiz. Teşekkür ederim abone olanlara. Merak etmeyin, birkaç gün sonra yeni telefonla PUBG videoları atacağım. Ve devam edelim. Lan kesme alet nerede? Aa tamam, otomatik kesim almışım değil mi ben? Ama zevki sanki biraz daha azalmış lan. Kesim aleti var. Antik Yunan zeytinyağı ne garip değil mi? Koy kenara. Tamam al. Al. Zeytinyağı. Ne için zeytinyağı sürerlermiş dedi. Bakayım. Temizlenmek için. Allah Allah. Biz Yunan mıyız bre? Bize söylüyorsun. Koyu kenar. Bir de. Bir sonraki videoda başka bir oyun atacağım. Yorumlarda demiş. Bazıları demiş bu nasıl video ya da şey demişler. Ne denir ona?
Bu oyun güzel değil falan. Abi ama niye bu kadar izleniyor? Ben max 2 abonelik kanalım ama manyak izleniyor yani. Bunu da oynayacağım ama yeni oyunu da çekeceğim. Ama kadınlar bazıları da çok espri şey yapıyor, boş yapıyor bu oyundaki karakterler. Üzerinize alınmayın sonra. Ama dediğim gibi oyun varsa söyleyin yani, ben bulamıyorum şey yani, bakıyorum bakıyorum Google Play'de adam gibi oyun yok yani. Ya da var da acaba benim mi karşıma çıkmıyor lan? Siz haksız değilsinizdir belki. Belki sıkıyor olabilir, doğru diyorsunuzdur yani. Ana kafaya bakma, aynı koyun gibi. Buradaki her şey çok lezzetli görünüyor ama midem ete ve peynire hiç tahammül edemiyor. Vegan. Vegan pizza var, asla ölsem yemem lan. Öyle kötü. Yani patlıcan bir de şey olsa, mantar olsa hiç yemem. Diğerleri olsa. Dur lan, ben bunu niye atıyorum? Belki diğer siparişlerde şey yaparım. Onu veririm. Az kaldı kendi kendimi zarara sokacaktım. Videolarımız çok izleniyor lan. Çok hoşuma gidiyor. YouTube beni öneriyor. Teşekkür ederim YouTube'a. Eski kanalımda bile de bu kadar izlenmiyordu ya. Ben soğan koymayı unuttum. Hayır, ben böyle şey. Psikolojimi bozuyor bu oyun ya. Hızlı hızlı rastgele koy gitsin ya. Oyun benim psikolojimi bozacak herhalde. Ya vegan pizza nedir abi ya? Öf, al sana. Klasik et ama kadın dedi şey de midem kaldırmıyor. Olabilir. Ara ara sucuk da benim midem bozuyor ama sucuk için sucuğu hastasıyım yani, çok hoşuma gidiyor. Ablam lan sıfır ha, bütün halde demiş. Oh güzel sevdim bunu. Ben de seni sevdim. Güzellik. Bu ne lan? Ağız kokusu açmasına göre kokuşmuş soslu bir. O zaman şey mi? Kokuşmuş her şey. Lan kokuşmuş her şey ne? <laughs> Şeyli istiyormuş ya soğan. Ama kokuşmuş her şey dedi ya. Belki sucuk da istiyordu ama istemiyormuş. Yoksa sucuk koyacak. Çok pişmiş. Az pişmiş. Hiç pişmemiş. 2 gündür video atamadığım için de özür dilerim. Biraz bisiklet turundaydım yani. Bisikletle biraz keyif atıyorum. Her zaman evde oturuyorum da. Bundan dolayı biraz stres attım geldim. Birkaç gün. Merhaba, bana yarı zeytin ve soğanlı, yarı sucuklu. Tam soğanlı ama galiba. İnşallah.
Balık zeytinli. Yarı zeytin. Yarı zeytin ve soğanlı. Yarı da sucuk. Nasıl bir tariftir lan? Çok tuhaf ya. Aklımı karıştırıyor bunun tarifi. Yani tam da soğan işte. Yarı zeytin ve soğanlı. Yani bana yarı soğanlı demedi. Sonra kızartsa da yani delirtir insan. Çok pişmiş mi dedi, ona bak diyeceğim. Ortalama bir insanca ortalama pizza sanırım. Tamam. Oo, son anda iki mantarlı pizza, teşekkürler ama hehehe. Ben özürlü müsün be? Çok saçma esprileri var biliyor musunuz? Ama böyle oyunu gömmeyelim. Adamlar oynayın ya da oynamayın yani. Yükleyin ya da yüklemeyin aslında. Güzel aslında ama yani tuhaf espriler de olmasa daha da çok tuhaf tuhaf espriler var. Onun haricinde güzel. Da oyunun işte esprileri iyi aslında. Bence bu oyun emek verilmiş. İki boyutlu bir oyun ama güzel. Önemli olan 2-3 boyutlu olması değil mi? Güzel olması zaten. Çok güzel keçik atıyorlar. De simit yasaları mutlu. Kuş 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 kuş. 10 yıl uğraşsam böyle bir güzel keşke atamam. Ana şey gelmedi. Evsiz adam. Aa doğru, o zengin olmuştu değil mi? Tamirat fırın tamam. Malzemeler. Oo don. Aa şey Alcante vermişti. Kral adamsın Alcante. Bu ne lan? Odun ateşi, kutsal malzemeler, kahyaları, santrik bir kültür yoksa market. Aa kahyalar. Kalın hamur tedarikçi tehdit ediyor ama kutsal malzemelerin kahyalar gözü korkmuşa benzemiyor. Sosun gücü adam. Hammurabi. Hammurabi biliyorum ya. Bu 5. sınıfta tarih dersinde bir tane hocam vardı. Babilli Hammurabi mi diyordu? O da diyordu esprici bir hocaydı. Hammurabi. Tuhaf tuhaf esprileri vardı. Aa Alcante'ye bak. Lan! Selam size ünlü pizza salonu emektarı ünlü tez uğraşı kutsal malzeme kâhları sokar. Evet. İlla ne? Za ne ya?
Ama şimdi 3 pizza istiyoruz. Biri etli, biri sebzeli, biri de hiçbiri. Hiçbiri derken bir etli. Yani full etli, bir sebzeli, bir de hiçbiri. Benim mantık seviyesi çok. Full et. Zaten 2 tane et malzemesi var. Başka et malzemesi mi var şimdi dedik. Bir de full sebzeli. Vegan mı? Ama yok demedi. Vegan yani. İnşallah öyle de. Bu da şeyle sebzeli. Full sebze. Et içermiyor. Ve adamın ellerini bile yiyecekler o kadar ki güzel oluyor. Neyse biraz psikopatça bir övme oldu ama neyse. Alcante seni ellerinden öperim. İnşallah bir daha dükkan açarsın. Özledim adamı ya. Ne kadar rakibim olsaydı da. Çok duygulandım ya. Ağlamaya başlamışım. Abi yok ya, ben oyun için duygulanmam ama küçük bir yüzüm. Alcante. Hiçbiri. Birinde de hiçbiri. Yani düz şeyli. Düz ekmek ol değil ya. Hiçbir işte. Al sana klasik pizza. 4 kesik. Şey çok pişmiş dedim yok. Çok güzel ya. Bu kesik ne kadar güzel ses bu. Şimdi seninle bir bölüm. İnşallah kabul ederler kahyalar. Oy! Paraya bak. Ana onlar benim eski müşterilerim lan. Soğanlar ve mantarlar. Ne sos ne peynir ne de az ne fazla. Abla boş yapma lütfen. Soğanlar ve mantarlar. Tokatlayacağım ama adam gibi <laughs> söyleyeyim şunu. Soğanlı mantarlı değil mi? Evet. Ama belki şey çok güzel oldu yani. Düşündüm hani ben dedim ya şu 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 yok. Ben şu dördünü yerim. 5'i, 6'sı, 7'sini yerim ama belki patlıcan da güzel oluyordu. Pizza şeyinde. Belki ne denirdi ona? Hani bir şey var ya. Neydi lan? Güveç. Güveçteki gibi belki güzel oldu. Güveç mi? Neydi ya o? Galiba. Patlıcan şey ben bayıldım mıydı? Böyle içinde etler vardı ya. Kıyma. Hatırlamıyorum ki. Onun tadı olursa çok güzel olur yani. Ama sanmam ya öyle olsun.
Kahyalar geldi. Video başlıyor. Aha. Kahyalar beni test etti. Bro bana bir biberli ve soğanlı turta. Turta mı? Biber ve soğan. Biber ve soğan da güzel ya. Ben severim. Şahsen. Tatlı biber bu. İki kere fırında. Merak etmeyin, yeni telefonlar çok güzel oyunlar. Size daha iyi. Sizi daha çok eğlendirecek, daha keyifli videolar yapacağım. Şimdiki özür dilerim ama yani böyle tuhaf. Her dakika aynı oyunu yaptığım için ama özür dilerim yani PUBG şey yapacağım. Oynayacağım yani yeni telefonumda. Maksimum 4-5 günüm var yani yenisine kavuşmak için. 4 günüm var bugünden itibaren. Sizler için daha güzel içerikler hazırlayacağım. Belki size o oda açıp maç da atabiliriz. Hayır, vegan süper güçlerim yok. Bana bir vegan. Bu telefonla da oynuyorum ama FPS'i zaten düşük. Bu da 3 RAM'lı bir eski bir cihazdır zaten. 8 senelik bir cihaz bu. Ondan dolayı yani ben oynuyorum ama yani böyle yeni telefonda geri kalmayayım, kötü oynamayayım diye şu anlık bundan anca oynuyorum. Ki yani paslanmayayım, kötü olmayayım. Bir de keyifli ya PUBG. Bundan oynuyorum ama bu da video kaydını açtım ama çökeceği için video kaydı ekstra RAM kullanımı yaptığı için bu 3 GB RAM'lı telefon zaten PUBG'yi %80 alıyor. %50'sini alıyor. Gerisi de zaten telefonda da mahv yani hiç sıfır. Telefon mahvoluyor. Belki kapanabilir, kötü olabilir. Yani çökmesin çok da. O yüzden telefonla PUBG atmıyorum. Yoksa PUBG'yi seven biri. Call of Duty Mobile'de atarız aslında. Yüklerim. Yeni telefonla. Xiaomi markasından alacağım ya. Xiaomi telefonlar baya güzel. Çünkü Türkiye şeyine göre, ekonomisine göre yani o daha iyi. Aptal mıyım? Ne ben? <laughs> O evet. Aslında aptal ya biraz. Hem diyor sosisli dolma biberli sosisli pizza ama sosissiz olsun. Bak. Vay be.
Ben asla vegan olmam ya. Vegan olmak çok tuhaf bir şey. Vejeteryan ne vegan? Koyun, dana eti yemeden olmaz ya. Hayvan ölürler. Hele yumurta, haşlanmış yumurta. Of çok güzel. Zaten ne varsa zaten Allah boş boşuna hayvanları yaratmadı. Hem bize yardım ettikleri için hem geçim kaynağı oldukları için bir de yani yememiz için de var hayvanlar. Pizzam yere düştü. Geri zekalı ben mi düşürdüm? Sossuz sosis. Sosis ama sossuz. Allah belanı vermiyor abla. Bu ne biçim espri? Krallar şey oldu ya. Az önceki video kapandı. Bunda diğer video ek olarak koyacağım. Hafızası donmuş meğersem telefonun. İptal etti. Bunda diğer videoyu eklerim arkasına. Bir kişi geldi, onun pizzasını verdik. Yaşlı bir tane teyzeyi. Şimdi de işte bu kadına pizza vereceğiz. Düzü. Sen demed mi düz? Allah'ın salağı. Evet, sossuz ve peynirsiz. Sossuz ve peynirsiz sucuklu. Ne biçim pizza lan? Çok mu pişmiş öyle? Yok. Bıçak değmemiş dediği için şöyle koyabilir miyim? Evet. Pesto sosu. Bu neyden oluşuyor diyor. Geniş tezgah. Her gördüğüme niye ah diyorum ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.